Elimde görmüş olduğunuz cihaz Xiaomi'nin en son çıkardığı amiral gemisi cihazlarından bir tanesi olan Xiaomi 15 Ultra. Bu cihazı amiral gemisi yapan ve rakiplerinden ayıran birçok donanımsal özelliği bulunuyor. Peki Xiaomi bu donanımsal özellikleri yazılım noktasında ne kadar destekleyebiliyor? Hadi gelin HyperOS eleştiri videoma başlayalım. Elimde tutmuş olduğum Xiaomi 15 Ultra Türkiye'de 70 ila 80 bin TL arasında bir fiyata satılıyor. Yurt dışı olarak almak istediğimiz zaman da 40 ila 45 bin lira arasında satıldığını görebiliyoruz. Bu seviyede pahalı ve premium bir cihaz aldığımız zaman bu cihazdan neler bekleriz? Kaliteli bir kamerası olsun, ekranı güzel olsun, güzel bir işlemci olsun ve en önemlisi kaliteli ve güzel bir yazılıma sahip olsun. Xiaomi 15 Ultra bunları sunabiliyor mu? Maalesef hayır. Peki neden? Hadi başlayalım. Öncelikle inciğine boncuğuna değinerek detaylı bir şekilde başlayacağım. Kilit ekranından başlamak istiyorum. Ekranımızı özelleştirmek istediğimiz zaman kilit ekranının herhangi bir bölümüne basılı tutmamız gerekiyor. Basılı tuttuğumuz zaman orta alt kısımda özelleştir bölümü çıkıyor. Şifremizi giriyoruz ve özelleştirebileceğimiz bir menüye bizleri atıyor. Şu anda cihazın stok kilit ekranını görüyorsunuz. Ben bunu özelleştirmek istiyorum. Özelleştir bölümüne tıkladım. Şimdi burada ben neler yapabiliyorum? Yazı tipi değiştirebiliyorum. Yazının rengini değiştirebiliyorum. Veya duvar kağıdı efekti atayabiliyorken aynı zamanda duvar kağıdımı da değiştirebiliyorum. Fakat yapamadığımız şeyler de burada oldukça fazla. Mesela saat widget'ını görüyoruz burada. Altında nem göstergesi ve hissedilen sıcaklığı görebiliyoruz. Tabii ki bunları düzenleyebiliyoruz. İstediğimizi ekleyip çıkarabiliyoruz. Birçok seçenek bulunuyor. Fakat saat widget'ını soldan sağa taşıyamıyorsunuz. Veya saat widget'ının yazı fontunu veya rengini değiştirebiliyorken maalesef boyutunu değiştiremiyorsunuz. Örneğin ben bunu buradan alıp ortaya taşımak istiyorum. Böyle bir şey yapma şansım bulunmuyor. Kilit ekran noktasında bu kadar özelleşme seçeneği sunabiliyorken bu tür ufak detayları becerememesi ve izin vermemesi bence oldukça başarısız bir durum. HyperOS'in animasyonlarının doğrusunu söylemek gerekirse beğeniyorum. Eleştirecek çok da bir şey burada söyleyemem. Bence gayet güzel bir animasyon yapısına sahip ve her güncellemeyle de bunu geliştirmeye çalışıyorlar. Şimdi HyperOS'ten en çok nefret ettiren detaylardan bir tanesi sistem uygulamalarına geçelim. Biliyorsunuzdur hemen hemen tüm Android telefonların kendisine ait bir market uygulaması bulunur ve kendi bünyesinde kendisine ait olan belli başlı uygulamaları bulunur. Bunlar nedir mesela? Tarayıcısıdır, GetApps'tir, yani store uygulamasıdır. Bunun gibi birçok uygulama kendi özelinde barındırıyor. Yani cihazın üreticisi tarafından eklenmiş uygulamalar oluyor. Hava durumu uygulamasından başlamak istiyorum. Hava durumu uygulaması mesela stabil çalışmıyor. Benim konumum Hakkari merkez olmasına rağmen benim konumumu Otluca olarak farklı bir konum gösteriyor. Tabii ki bu herkeste aynı olacak diye bir şey yok. Sizde doğru gösteriyor olabilir ancak genel olarak baktığımız zaman bu tür ufak tefek detayları karşımıza çıkarmaması gerekiyor. Honor, Huawei, OnePlus, Apple, Samsung gibi birçok cihaz kullandım ve hiçbirinde böyle bir konum doğruluğu sıkıntısı yaşamadım. Fakat HyperOS arayüzlü bir cihazda bu tür sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bu benim hemen hemen 10. veya 15. Xiaomi cihazım. Hepsinde de konumu bu şekilde hatalı gösteriyordu. Bu cihazda benim eski cihazım Xiaomi Mi 9 Lite olarak geçiyor. Çoğunuz biliyordur belki. Yani 5-6 yıl önce, hatta daha uzun bir süre önce çıkmış telefonumda bile bak şimdi yine Otluca oldu. Telefonu çevirince Otluca'ya döndü. Tekrar çıktık. Bu sefer belki başka bir şey olarak gösterir. Açıyoruz.
Evet, Otluca'ya devam ediyor. Çok eskiden çıkarmış olduğu şu cihazda bile bakın sürümümüz MIUI Global 12.0.10 olarak geçiyor. Ve bu cihazda bile yine Otluca olarak gözüküyor benim konumum. Ha, tabii ki her şehirde, her bölgede bu tür hatalar, sapmalar olur mu bilmiyorum. Ancak benim bölgemde Hakkari merkez olarak göstermesi gerekiyorken Otluca olarak gösteriyor. Bu da çok garip bir durum. Yani yıllar önce Lite serisi cihazında olan bir hava durumu hatasını bile Xiaomi 15 Ultra isimli 2025 yılında çıkardığı amiral gemisi cihazına devam ettirebiliyor. Hani bazı arkadaşlar belki konumdan bahseder. Konum açık arkadaşlar. Konumumuz son konum talepleri zaten hava durumuna ait. Görüyorsunuz burada son konum talepleri diye gözüküyor, hava durumu diye. Yıllar önce bu cihazda görülen bir eksikliğin, bir sorunun hala 15 Ultra modelinin devam etme sebebi aslında HyperOS adı altındaki arayüzünün MIUI ile yani MIUI ile aynı altyapıyı kullanması. Aslında HyperOS bildiğimiz MIUI arayüz. Sadece isim değişikliği, birkaç animasyon değişikliği ve arayüz değişikliği ile ismini HyperOS koydular. Hava durumu da görüyorsunuz zaten, hava durumu bile aynı, simgeler aynı, her şey aynı. Temel olarak HyperOS'in MIUI olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi GetApps'e gelelim. Gelemiyoruz çünkü ufak tefek droplarla uygulamamızı açıyor. Yani daha cihaz kendi sistem uygulamasını bile stabil bir şekilde çalıştıramıyor. Son sürümlerde reklam sorununu her ne kadar çözmüş gibi gözükse de yine belli başlı noktalarda sürekli sizi kişiselleştirilmiş hizmetlerle darlayabiliyor. Mesela kendi sistem uygulamasında karşımıza çıkardığı tavsiyeyi görüyorsunuz. Sürekli böyle büyüyüp küçülüyor ve illaki bana bunu indirtecek gibi davranıyor. GetApps'in mesela böyle basit saçma sapan problemlerini bulunduğunu belirtebiliriz. Hatta GetApps diye daraltmayalım. Genel olarak tüm sistem uygulamaları sistemle stabil çalışmıyor veya reklam ve benzeri kişiselleştirilmiş önerilerle sizleri rahatsız edebiliyor. Tekrardan GetApps'e geldim. Bakın şu anda normal açtı fakat fotoğraflar logosunda bir karışıklık yaşandı. Çoğu zaman uygulamayı ilk açtığınızda garip garip farklı droplar yaşatabiliyor. Uygulama donabiliyor. Devam edelim. Buradan çıktık. Bir de tarayıcı uygulamasına bakalım. Tarayıcıyı açtık. Herhangi bir şey yazıyoruz. Tıkladık. Enter'la bunu açmayı, yani Enter'la aratma yapmayı kabul etmiyor. Böyle arama yapamıyorsunuz. İlla ki sizi buraya bastırtıyor. Bastık ve açtık. Tarayıcı uygulaması yani kimine göre başarılı, kimine göre başarısız. Fakat ben açık bir şekilde beğenmediğimi belirtebilirim. Bakın burada bile mesela tarayıcı uygulamasında popüler oyunlar diye bize bir şey çıkardı. Ben bunu görmek istemiyorum mesela. Game Center'a attı. Ne kadar dandik göründüğünü görüyorsunuz. Yani bu seviye premium bir cihazda böyle görseller, böyle görsel efektler ve reklamlar Tartışmaya çok fazla açık bir mevzu. Biraz da bu HyperOS'in güncelleme saçmalığından bahsedelim. Hemen Mi Firm'den Xiaomi 15 Ultra'yı seçerek giriyorum. Mesela şu anda benim cihazım HyperOS 2.0.106.0 sürümüne güncel. İlk defa bu cihazı aldığımdan beri bugün güncelleme aldı. Global olsun, Türkiye ROM'lu olsun fark etmeksizin biliyorsunuzdur Xiaomi'ler kendisi arasında farklı ROM'lara ayrılıyor. Mesela Türkiye'ye sattığı distribütör garantili cihazlar Türkiye ROM'uyla veya globale sattığı cihazlar global ROM'la veya Hindistan'a Hindistan ROM'uyla gibi geliyor. Zaten seçenekleri buradan görüyorsunuz. Diyelim ki gidip distribütör garantili bir Xiaomi 15 Ultra aldınız. Türkiye ROM'uyla beraber geldi. Komedi görüyor musunuz? Türkiye'de kullandığı yazılım sürümü HyperOS 2'nin ilk sürümü. Daha hala ikinci güncellemeyi bile almamış. Ha belki almıştır. 1-2 gün sonra buraya düşüyor çünkü. En fazla bir hafta önce almıştır. HyperOS 2.0.2.0 sürümünü kullanıyor. Fakat Çin kısmına bakıyoruz. Yani kendi ülkesinin menşeisine bakıyoruz. Abi adamın kendi ülkesine gönderdiği güncellemelere bakar mısın? Envai çeşit güncelleme yollamış. Hemen hemen bu cihaz çıktığından beri her ay güncelleme yollamış. Yani baksanıza 3, 6, 7, 8, 9, 10 tane herhalde güncelleme var burada. Ya tamam da kendi ülkene bu kadar güncelleme yolluyorsun. Neden Türkiye'ye veya globale bakalım? Global versiyonda zaten şu an hala 2.0.106.0 versiyonda daha bugün güncelleme geldi. O da buraya 1-2 gün sonra düşer. Ya bu kadar ayrıştırılmasına gerek yok diye düşünüyorum. Çin'e ayrı güncelleme, global ayrı güncelleme, Türkiye'ye, Rusya'ya hepsine ayrı güncelleme. Ve Türkiye sürümünde hala yani dediğim gibi HyperOS'in ilk sürümünü kullanıyor. Bu bence büyük bir komedi. Güncelleme desteği hem globalde hem de Türkiye versiyonlarında berbat bir düzeyde. Fakat Çinliyseniz sürekli bir güncelleme, sürekli bir yenilik, sürekli bir optimizasyon görebiliyorsunuz. Keşke böyle bir saçmalık olmasa ve eşitlik olsa bu güncelleme noktasında. Diğer bir eleştirim de Google servis uygulamalarını kullanması. Daha önceki videolarımda Xiaomi 15 Ultra'ya Rusya ROM'u, Tayvan ROM'u, Hindistan ROM'u veya e-ROM gibi ROM'lar kurmuştum. 5-6 tane farklı ROM'lar kurdum. Ve o ROM'ların hepsinde ne kullanıyordu? Xiaomi kendisine ait olan arama mesajlar uygulamasını kullanıyordu. Fakat nedense Türkiye veya globalde Google'a ait kullanıyor. Sebebi ise Xiaomi'nin kendisine ait olan arama ve mesajlar uygulamasında globale uygun olmayan özelliklerin bulunması, yani yasa dışı özellikler bulunması globale göre. Bu yüzden ne yapıyorlar? Global cihazlarına veya Türkiye cihazlarına Google servis uygulamalarını ekliyorlar. İyi de böyle bir saçmalık yapacağını o özellikleri kısıtlasana globale. Yine kendi servis uygulamanla getir ama o özellikleri kısıtla ki kullanabilelim. Samsung'a bakıyorsun mesela kendisine ait olan bir arama mesajlar uygulaması kullanıyorken Xiaomi hala Google'a bağlı, Google'a ait olan arama mesajlar ve benzeri uygulamalar kullanıyor. Entegre ve bağımsız bir yazılımı bulunmuyor. Servis uygulamalarını Google'dan kullanıyor. Kendisine ait uygulamaları kendi içerisinde bile çelişkili çalışıyor. Sürekli kendi içerisinde öneriler, kişiselleştirilmiş muhabbetler. Mesela girdik. Bak yine gitti burada. Normalde başka bir uygulama açmak istediğiniz zaman bakın gayet akıcı. Gerçekten seri davranıyor ve hemen açıyor. Üçüncü parti uygulamaları bile daha stabil çalışıyor kendi uygulamalarına oranla. Oyun merkezi olsun, bunlar da saçma sapan droplar yaşatıyor. Ağır çalışıyor. Uygulamalara giriyorsunuz, böyle şeyler karşınıza çıkıyor sürekli.
Bu noktada Xiaomi'ye anlam veremiyorum. Mesela temalara girdim. Bak temalarda gene gitti. Çıkış yapamıyorum. Halbuki hemen şunun olması lazım yani. Tabii ki kimse kalkıp da bunu yapmayacak. Ancak bu sistemde bir problem olduğunu, yani kendi yazılımında bir problem yarattığını gösteriyor. 15 Ultra'da alsanız, 17 Ultra'da alsanız HyperOS bu şekilde devam ettiği sürece bence pek de bir anlam ifade etmeyecek. Kendini çok fazla geriye çekecek. Ekosistem noktasında kendini bu kadar geliştirmiş bir marka, araba bile üreten bir marka hala yazılımda doğru düzgün bir optimizasyon ve stabilizasyon sunamıyor. Mesela özellikle pil noktasında. Bu cihazın bataryası mesela 5000 mAh'in üzerinde bir batarya. Ancak HyperOS o kadar çok pil tasarrufuna dikkat etmeyen ve sömüren bir yazılım ki bataryası bu cihaza yetmiyor. Bu cihaza rakip olan diğer cihazlara bakıyorsunuz. Bundan en az 4-5 saat daha fazla ekran süresi vaat edebiliyor. Bunun sebebi ne? Yazılım, yazılım, yazılım. O diğer cihazlarda da ekran hemen hemen aynı bu cihazla. İşlemci aynı, batarya seviyesi aynı, her şeyleri aynı ama nedense kendi rakiplerinden 4-5 saat minimum daha az bir ekran süresi vaat ediyor. İstediğiniz kadar son nesil bir Xiaomi cihaz alın. En pahalısını alın. Fark etmeksizin arkadaşlar. Ne olursa olsun yazılım noktasında kusurlar içeren, eksikler içeren bir cihaz almış olacaksınız. Ben bunu daha önceki videolarımda zaten dile getirmiştim. Kimisi linçlemişti, kimisi haklı bulmuştu. Fakat benim yorumum, fikrim hiçbir zaman değişmedi. HyperOS özellikle sistem uygulamaları olsun, servis uygulamaları olsun, kendi içerisinde çelişmesi olsun veya bazı şeylerin kalitesiz hissettirmesi olsun, zirvede bir yazılım benim gözümde. Oldukça kalitesiz ve başarısız hissettiren bir yazılım olduğunu açık bir şekilde belirtebilirim. Kendi sistem uygulamasına giriyorsunuz, reklam çıkarıyor karşınıza. Güncelleme istiyorsunuz, güncellemeyi sadece kendi ülkesine yoğunluklu olarak gönderiyor. Gelen her güncellemeyle cihazın optimizasyonunu, stabilizasyonunu arttırmak yerine daha çok berbat ediyorlar. Mesela önceden 14 Ultra'da görmüştük. İlk başta yüklediğimiz cihazın ilk yazılımlarından sonra gelen güncellemelerde cihazın yavaş yavaş bazı noktalarda problem çıkardığını biz görmüştük. Videolarımızda bahsetmiştik. Son olarak bir de kamera yazılımından bahsedelim, ardından videomuzu bitirelim. Mesela kamera yazılımına geldim. Ya sen Türkiye'de 80 bin liraya satılan bir telefonsun. Kamerada kullandığın donanımsal parçalar, yani sensörler, işte onlar bunlar en üst seviye denebilecek seviyede. Hani o kadar kötü bir lens geçişine sahip ki. Bak, bu orta segment veya giriş seviyesi bir cihaz değil abi. Bunlar donanımsal problemler değil. Bunlar yazılımsal problemler. Mesela biz 14 Ultra'da da bu sorunu yaşamıştık. EUROM kurmuştuk. EUROM'da bu sorun biraz düzelmişti. Ama tabii bu cihazın bootloader kilidini açamıyoruz. Sürekli kota sınırı uyarısı veriyor. O yüzden EUROM'da kuramıyoruz. Lens geçişleri bu kadar mı ucuz hissettirir? 80 bin liralık telefon kullanıyorsun. Şu kaliteye bak ya. Şu kaliteye bak. Çektiği fotoğrafa bak. Profesyonelliğe bak. O kadar ki başarılı ama Lens geçişleri vasatın vasatı. Videoya geliyorsunuz. Bu cihazın ana kamerasında 4 eksenli bir görüntü sabitleyicisi bulunuyor. Diyorsunuz ki abi ben güzel böyle titremeyen bir video çekeceğim. Süper dengeli modu açıyorsunuz. 2.8K 30 FPS'i destekliyor sonunda. Eskiden 14 Ultra'da mesela 1080-30'du. HyperOS 2.0'dan sonra 2.8K 30 FPS'e yükselttiler. Her marka telefon kullandım. Yani artık ismini unuttuğum markalar kullandım ve hepsini hemen hemen amiral gemisi cihazlarını kullandım. Hepsinde bu süper dengeli mod olayı o kadar başarılı çalışıyordu ki. Özellikle Apple ve Samsung'da. Ortam ışığınız ister yüksek olsun ister düşük olsun, Xiaomi bu dengeli modu çözemiyor. 4 eksenli optik görüntü sabitleyicisiyle bile kamera titriyor. Sadece buraya olması için konulmuş. Hani herhangi bir amaca hizmet etmeyen başarısız bir özellik. Mesela eskiden gece modu vardı. Fotoğraf çekerken karanlıkta gece modunun süresini vesaire ayarlayabiliyordunuz. Hatta en azından gece moduna girebiliyordunuz. Artık yani mesela gece modunu kaldırmışlar. Sadece fotoğraf modunda otomatik olarak gece modunu açıyor. Süresini falan belirleyemiyorsunuz. Gece modu 14 Ultra'da eski sürümde daha başarılı. Ya bir insan güncelleme ile nasıl o özelliğin kalitesini ve başarısını düşürür ki, ben aklım almıyor. Mesela 14 Ultra'da kullandık. Testlerini, videolarını bol bol yaptık. Gece modunda süresini seçiyordunuz. Abi karanlığı var ya aydınlığa çeviriyordu. O kadar iyiydi. Bunda seçemiyorsunuz. Kafasına göre takılıyor. Tamamen aydınlatmak isterse aydınlatıyor. İstemezse aydınlatmıyor. Keyfine kalıyor. Niye kaldırırsın? Aklım almıyor. Kamera yazılımı zaten bu HyperOS'in en vasat noktalarından bir tanesi. Diyecek çok şey var ancak çok da fazla uzatmak istemiyorum. Xiaomi'nin bir an önce bu HyperOS'ten ya vazgeçmesi gerekiyor ya da baştan sona şunu bir güncellemeyle düzeltmesi gerekiyor. Bu şekilde nereye kadar ilerler kim bilir. Bu seviyede pahalı bir cihaz alırken bile bu kadar ucuzluk hissiyatı nasıl yaşatılıyor aklım almıyor. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.